Arkadaşlar bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız. Halam yorumlayacak, ben oynayacağım. Şimdi başlıyoruz. Hop.
Evet.
Biraz göremeyeceksiniz. Ben sadece size anlatacağım.
Biraz küçük, kusura bakmayın.
Küçük değil, küçük değil.
Ama Ali müthiş oynuyor.
Arkadaşlar eve gidiyoruz. Allah, ne oluyor lan? He?
Ay Ali, adam mı çıkacak karşımıza, ne dersin?
Ya dur bir ya. Bir, şu anda ya Allah Allah.
Ali adam geliyor galiba, korktum.
Ya adam ne orada?
Arkadaşlar ben biraz korkuyorum, kusura bakmayın.
Halam çok tırsıyor da.
Evet.
Ninem de gelecekti ama bu videoda herhalde gelmez.
Bir dahaki videoda Nine gelecek, size söz veriyoruz.
Vallahi.
<laughs>
Nineyi gizemli bırakın da hep nineyi beklesin.
Hadi bakalım ben gidiyorum. Allah Allah. Adam nerede bu arada? Korktum ben. Allah orada. Uyuyor.
Nerede?
Uyuyor. Uyuyor.
Bir şey at, fırlat, uyansın.
Dur tamam. Allah Allah. Dur şurada şey alacağım. Arkadaşlar biraz tırsıyorum.
Arkadaşlar ben de korkuyorum açıkçası.
Allah ses yaptım. Dur neyse duymadım.
Sen adamın uyuduğunu nereden anladın?
Orada çünkü zıpladım, yatakta uyuyor.
Ha.
Bak gördün mü?
Görmedim de.
Neyse. Arkadaşlar valla cama isabet atamıyoruz maalesef. Bir de gösteremeyeceğiz maalesef. Onu bilmiyoruz çünkü.
Evet. Ali cama atıyor.
Arkadaşlar dur bir dakika.
Ha, tamam.
Arkadaşlar valla nasıl oyuna doğru çevireceğimizi siz yorumlarda yazın lütfen. Valla.
Aşağıda yorumlarda bekliyoruz yorumlarınızı.
Evet. Hadi bakalım. Ben şimdi evden tavayı aldım. Allah Allah, komşunun evine koşuyorum.
Haldır uldur koşuyor, yardırıyor arkadaşlar.
Komşu uyanmış mı? Bana öyle geldi.
Ay bir yerden çıkarsa falan.
Anam uyanmış orada lan. Neyse ki evine girmedim. Camını kırdım. Orada gördün mü? Komşu. Selamünaleyküm.
Gördün mü arkadaşlar, ben de biraz korktum.
Ya arkadaşlar halam çok tırsıyor. Allah geliyor lan.
Çıktı.
Koş koş koş. Arkadaşlar daha evine giremedik maalesef. Ya ikinci kata çıkacağım diyorum.
Ali sana güveniyorum.
Vallahi komşu yüzünden çıkamıyorum. Komşu biraz... Aa, ne oldu bu? Aa, ha.
Ne aldın, o ne?
Televizyon. Şimdi açacağım üst katın camına. Sonra üst kata gideceğim.
Tamam.
Ya neden cama atınca direkt bın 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 geliyor onu da söyleyin arkadaşlar.
Evet, yorumlarda bildirirseniz seviniriz.
Ana bitti. Hı!
Komşu. Arkadaşlar dibine gidiyorum eve giderken ama
Adam arkasını dönüp kaçıyor. Çok garip.
bakın şimdi.
Arada oyunu da göster bari.
Allah geliyor. Arkadaşlar bakın. Ben kaçtım gittim. Bakın.
Gerçekten izlenir ama oyunun görünmesi lazım. Gerçekten izlenirler.
Neyse ben arkadaşlar bu video spor yapmaya
Aa, spor yapıyor.
başladım.
Arkadaşlar adam spor yapıyor. <laughs> Çok garip ya.
Ve bizi görmüyor. Çünkü bizi yakalamak için spor yapıyor.
Ali arkasında adamın. Adam Ali'yi görmüyor kesinlikle.
Şimdi ona Japon yemeğinden attım. Adam vallahi saftirik saftirik. Saftirik adam.
Ben oynayamazdım.
Abi ne yapıyorsun lan? Allah geliyor.
Ali onlar ne?
<laughs> Domates atlıyor üstüme.
Domates o değil mi?
Evet arkadaşlar vallahi ilk başta oyunun birinci bölümünü hemen bitireceğiz dedik de biraz yani komşu yüzünden biraz oldu.
Yani.
Şimdiden komşuya bir gün verelim.
Bir de ilk yayınımız arkadaşlar lütfen.
Evet lütfen yorumlarınızı gösterin.
Ya evet, yorumlarınızı ona göre yapın
Bunu görmek
Meyra'nın
lütfen.
istiyorum.
oklavası da kalsın.
Bunu görmek istiyorum.
Ben şey Aslı'ya tuvalete gir de ki kapıda.
Bana yemin ederim izlenirsiniz. Yemin ederim. Ne gerekiyor, ben sponsor olacağım.
Ha dedi mi? Ha tamam.
Anne bir sus sen de be Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben arkadaşlar Aslı benim görümcem, Ali'nin annesi şu an bize yorum yapıyor. Çok komik. Biraz konsantrasyonumuz dağıldı.
Arkadaşlar bakın bu tuşu tokatlayın. Pat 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 diye.
Aynen. Acımayın, acımayın.
Ne yapayım valla.
Ay.
Ben alamam bazen böyle yaparım. Ya bak. Allah nerede vallahi televizyon sesi duyuluyor.
Ulan biz konuşurken adam nereye gitti?
Adam vallahi nereye gitti? Şimdi biraz tırstım. Tırsınç komşu diye geçmiyor aslında bu.
Ama tırsıyorum ben.
Aa, nereden çıkacak bakalım? Nereden çıkacak? Oğlum arka bahçedeymiş.
Senin evine mi girmiş?
Hayır.
Ha.
Kendi evinin oradayım. Yakalanıyorum.
Ay.
Hop. Yakalamadı. Kucağına doğru gittim, yakalamadı.
Çok korktum bir an domates atacak diye sana.
Arkadaşlar kucağına doğru gittim, yakalamadı. Nasıl oldu?
Allah Allah. Niye oldu öyle? Ay, çok iyi oldu, boş ver. Yoksa domates atardı.
Şu.
Aa, arkadaşlar hiç beklemediğimiz anda domates attı.
Allah Allah geliyor.
Arkadaşlar halam özür dilerim çok var.
Gaza geldim, özür dilerim.
Zaten kanalımızın adı da YouTube'da arayabilirsiniz.
Gaza gel çocuk.
<laughs> Arkadaşlar halam çok bağırıyor, özür dilerim. YouTube'da arayabilirsiniz kanalımızı. Ay, Gaza Gel Çocuk.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Vallahi yorumlarınızı gösterin.
Ve beğenin de.
Abone olun.
Evet.
Abone olursanız
Ve güzel yorum yapın, ilk yayınımız.
ya dur bir.
Tamam.
Abone olursanız videomuzu ilk izleyen siz olursunuz. Abone olun.
Ve biz de çok seviniriz.
Ve bunu da tokatlayın.
<laughs> Aynen.
Ve
Acımayın, tokatlayın arkadaşlar.
yorumlarınıza gösterin. Şimdi oyuna devam ediyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Kapayım, ikinci bölüm yapalım.
Dur daha değil.
Tamam.
Biraz daha devam edelim. Zaten oho biz çok gelişmiş. Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Uzun video seyredilmiyormuş Ali. Ben şey yaptım.
Aa.
İnceledim.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman arkadaşlar bay bay.
Bence ikinci bölüm yapalım. Bye.